Cehennemin gücüne şahit ol.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Melissa aldım. Yeni Sparkle kostümüyle oynayacağım. Karşımda Carry var. Misillemeli bir de. Biraz sıkıntı olacak. Yani inşallah takım yardım eder bana düşürmemde. Yoksa nanay olacağız gibi duruyor. Neyse bakalım. Şu Yin için doğa rüzgarını erkenden mi çıksam diye düşünüyorum da. Yapsam mı öyle bir şey ya bilmiyorum. Yapayım ya. Ya da bir aman maçın durumuna göre ya. Gidişatına göre bakarız.
この声を天まで轟かせる。
Şimdi Carry'e karşı ilham takası falan yapamam. Çünkü misillemesi var. Keser beni. Ha. Franco orada kanka 3 kişiler ama sen bilirsin yani.
レッド私の最高のファンよ。
Ha. Oyun başında Franco'yu kaybedersek biraz can sıkıcı olur.
歓声が響く。
Ya yapacak bir şeyim yok benim. Kule altında bekleyeceğim mecbur.
音楽の力で人生を打ち破るのよ。
Kasana kadar böyle. Tamam ama Fanny öleceksin mi? Ölmedin. Aa, Carry misillemesini açmış.
ショータイムよ。
Gel bakayım.
俺音程バッチリ。
Gel bakayım bir yiyeyim seni. Oo, o beni yedi lan.
オ ク タ ーブを飛び越える。
O neydi hocam? İlham açabilirim ama bizimkiler gelip destekler mi?
不可能なことはないと証明してみせる。
Bence bu base attı ya. Aa, atmamış. Hata.
オクターブを飛び越える。
İyi vurdum, iyi vurdum, iyi vurdum. Hadi be Franco. Ayıptır be kardeşim.
テンポ上げて。ショータイムよ、チェップ。
Ölmedi.
音が。
Kanka şuna bir kere vuracaksın ya. Bir kere vuracaksın, şu kuleyi kendi üstüne alacaksın.
休憩は終 わりよ。
Ya bunu akıl edemeyecek kadar gerizekalı mısın sen ya? Ya bu kadar beyinsiz misin sen?
オクタ ーブ を飛び越える。
Aptal ya. Abi yok, ben Franco'ya güvenmem. Bana ne? Ben var ya sittin sene çıkmam buradan.
私 の歌で世界中を祝させてあげる。
Umrumda değil. Hiçbirine güvenmiyorum. Yapacak bir şey yok. Mecbur kasılacağım.
Yani şunu akıl edemeyen birisi, şu kuleyi tanklamayı akıl edemeyen bir tank zaten oyuncu değildir. Bir kişi eksiyiz yani şu an. Çekemeyecek. İzle bak, çekemeyecek. <laughs> Allah'ım şaka gibi ya. Ulan ya ultiyle hasar atayım dedim de. O da olmadı. Belki duvara sıkıştırırım dedim. İyi bari en azından final aldı orayı. Asistim geldi.
いい歌手はいつもリードしているものよ。
Sana hiç güvenmiyorum Franco. Hiç güvenmiyorum sana. Ya ultin olsa bile güvenmiyorum sana. Johnson geliyor. Biliyordum abi. Oo, bir de içinde Yin var lan. Ben hayatta girmem. Şuradan sadece farmı alacak kadar yakın dururum, o kadar. Kendimi riske atamam abi. Ya bu takımı taşıyacak kişi benim çünkü.
新鮮なサウンドね。声のウォーミングアップをさせて。あんたの出番は終わりよ。
İyi bari en azından bunu yaptın. Bu da bir şeydir. Şu kuleyi açarsam iyi olur. Güzel. Geldi. Ulti açmış aynen. Dur bari size şunu da göstereyim. Bence çok güzel eylem ya. Güzel yapmışlar. Ya kostüm konusunda iyi ya abi bu oyun. Bu oyun kostüm konusunda gerçekten çok iyi. Ya yiğidi öldür hakkını yeme. Eşleştirme, dengeleme konusunda ne kadar berbatlarsa kostümde de o kadar iyiler.
Ben farmı alıp çıkıyorum bu arada. Kendimi riske atmayacağım dediğim gibi.
アンコールの時間よ。オクターブを飛び越える。
Bu arada Q'yu atınca da arkasında gitar beliriyor. Bakın bir daha göstereyim. Hop. Şöyle gitar var arkasında. Ultiyi aldı onu.
オクターブを飛び越える。
İyi vurdum.
旅 は私のもの。
Ben çıkıyorum oradan. O Zesk beni keser çünkü. Benim var ya, hatta kesmeyi bırak kafamı kopartır o benim.
世界に私たちの名を知らしめる
Bunun misillemesi var mı onu bilmiyorum. Oo, yine orada. Keşke çalmasaydın. Ha, senin ne işine yarayacak o kill ben bilmiyorum açıkçası.
心を込めて。
Allah kurtarsın Yin kardeşim. Bu Zesk de beni istiyor. Ama alamayacak.
いい歌 手はいつもリードしているものよ。
Vermeyeceğim kendimi Zesk'e.
ほらみんな、ウェーブを作って。ほらみんな。
Parçalayacağım Zesk'i, beklesin o. Şu benim W Zesk'in şeyine de bağlanıyor. Taretine de bağlanıyor. Direkt 2 saniyede eritebilirim taretini. O yüzden Zesk'i de güzel counterlayabilirim. Ama tabii kasılabilirsem dediğim gibi. Şu anda iyi gidiyorum ama. Bakalım inşallah takım beni korumaya akıl eder.
これからはこ う
Yoksa gerçekten sonumuz hüsran yani.
ショータイムよ。
Merhaba Yin. Bana dalmamayı seçti akıllıca. Ha, ultiye girmiş. Kanka sen onu yapamazsın ki. İzin vermem ben sana.
音楽の力で窮屈な人生を打ち破るのよ。
Şu Zesk'i çıldırtabilirim aslında, biliyor musunuz mu? Bu bana takmış belli. Beni istiyor. Ve alamıyor ikidir. Sinirlendi o yüzden.
チャートのトップに一直線。
Yok, ben sana hayatta yakın oynamam Ruby. O hatayı bir oyunda yaptım. İki kere yani canımdan bezdirdin beni. İki kere sen kestirdin beni o oyunda.
オクターブを飛び
Aynen Cansın. Devam et kardeşim. Franco o neydi be oğlum?
声のウォーミングアップをさせて。
Yok ya, vuramam ki. Taretinin menzili benimkinden fazla. Hasar yemek istemiyorum.
オクターブを飛び越える。
Çalma işte, çalma. Oyunu ben taşıyacağım ya. Çalmayın şu killleri. İki tane killimi çaldılar ya. Bir tanesinde Fanny hasarım tamamladı. Eyvallah da yani iki tanesini çaldılar.
私の歌で世 界中をし びれさせてあげる。
Senin ultin var mı ya? Bilmiyorum ki. Çok da denemek istiyorum. Gelsene İnoş.
オクターブを飛び越える。
Gel keseyim seni.
テンポ上げて。
Aa, öyle mi? Abi bu da geldi ya. Ay ananın nikahı be. Ay ananın nikahı ya. Ben öldükten sonra o hiçbir işe yaramaz o yaptığınız arkadaşlar. Hiçbir işe yaramaz. Ben ölmeden yapacaksınız bu işi. Çünkü sizi taşıyacak adam benim. Siz kendiniz hayatta taşıyamazsınız bu oyunu. Mümkün değil.
休憩は終わりよ。
Şuna bak ya. Rezalet. Vexana'ya bak 2-4 ya.
チャートのトップに一直線。
Şu aptal Ruby yüzünden de bir kere öldüm yine.
ショータイムよ、ジェップ。
Bağlanmadı ki.
音程バッチリ。
Üf, Q bağlanmadı herife ya. Bağlanmadı ya. Allah kahretsin bağlanmadı. Oha cidden o Ruby'yi orada öldüremediniz mi siz? Anlıyorum abi. Tamam. Tamamdır abi, ben kaybetmişim zaten oyunu ya. Zaten kaybetmişim oyunu. Baştan kaybetmişim. Baksana şuna. Adamlar Ruby'yi kesemiyor.
言葉が通じなくてもメロディーが語ってくれる。
Ya hay senin misillemene sokayım be.
あれって、おお、新鮮なサウンドね。
Ne aptal büyüdür arkadaş. Oyunun bak açık ara en kolsuz büyüsüdür misilleme. En kolsuz büyüsüdür misilleme oyunun. Ve bazı karakterleri gerçekten kolsuz yapıyor. Mesela bunlara örnek olarak Thamuz, Alpha, Karrie. Daha doğrusu misilleme alan herhangi bir karakteri kolsuza çeviriyor.
休憩 は終わりよ。
おとなしく聞いてい なさい。
Verin şu killleri bana.
あんたの出 番は終わりよ。
Sizden adam olmaz.
オクターブを飛び越える。聞きなさい。騒音の苦情、一件解決。
Tamam, Johnson geliyor. Ben direkt tüyerim buradan. O Johnson'ın bana çarpması benim ölümümdür. Bak iyi vuruyorum.
からはこういうのが流行るわ。
Bak gördün mü, beni korusalar ben bu oyunu taşıyacağım bunlara. Ama yapmıyorlar işte, yapmıyorlar. Bunu akıl edemiyorlar.
世界に私たちの名を知らしめるのよ。
Kendi başınıza taşıyamazsınız arkadaşım. Yin bana gelmek isteyebilir. Ulti hazır.
オクターブを音の
Hoppa, ben çıkarım oradan. Gel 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 gel. Aferin sana Yin.
旅は私のもの。
Oğlum ben onu akıl edemem mi zannediyorsun ya? Oo. Doğa rüzgarını almış. Ben direkt tüyerim oradan. Hiç umurumda olmaz. Hiç oralı olmam.
まだまだリハーサルよ。
Allah. Taş da yedim. Vur şuna! Sen şaka mısın? Bir tane vuramadın mı? Beyinsiz oğlu beyinsiz. Abi niye bu kadar salak bunlar ya? Niye bu kadar salak bunlar? Sabır diyeceğim, sabır yok bende. Bende sabır yok. Ben sabırlı birisi değilim.
私のマイク。
Sövülmedik değerlerini bırakmayacağım. Yakında o olacak ya.
Ver şu kill'i bana. Hak etmiyorsunuz siz.
おとなし く聞いていなさい。
Kim aldı? Fanny mi aldı?
音楽の力で窮屈な人生 を打ち破る。
Yo. Fanny kendi mallığını ölmüş orada. Franco'yu almış. Ben bu arada Lord'a vuracağım abi. Kim ne derse desin. Ben Lord'a vurup alacağım.
歓声が響く。俺
Bu Lord'u almak zorundayım. Bizimkilerden zaten bir cacık olmayacak.
不可能なことはないと証明してみせる。
Bak şu salak Ruby'yi direkt keserim ben.
あんた音痴ね。
Bak gördün mü nasıl flash atıyor hemen.
オクターブを飛び越える。
Ananın nikahı ya.
音が。
Nasıl vurdun sen onu? Duvara sıkışman lazımdı. Aha. Aldı onu da. Çok iyi. Harika. Harika. Fanny ne yapıyorsun ya? Daha kendine ayrın yok Fanny. Heh, al işte. Sonra Fanny oynayanları neden sevmiyorsun?
私のマイク。
Alacağım abi. Red'i alacağım bu arada. El koyuyorum ben Red'e. Hak eden alır. Ve ben gayet de hak ediyorum yani. Kimse de kusura bakmasın.
俺心を込めて。俺チャートのトップに一直線。オクターブを飛び越える。
Bunu da alacağım bu arada. Ya bırak. Soktumun Ruby'si. Ya gerizekalı! Allah'ım kafayı, vallahi kafayı yiyeceğim. Abi bu kadar gerizekalı olamazsınız bak. Mümkün değil. Biyolojik olarak bu kadar gerizekalı olmanız mümkün değil. Ya biyolojik olarak insansanız siz mümkün değil bu kadar gerizekalı olmanız. Yemin ediyorum işaret diliyle anlaşan goriller bile sizden daha zeki ya. Bak. Ha. <laughs> Allah'ım adam Zeski kesemedi. Adam elinde Fanny ile Zeski kesemedi. Aa.
Ya adam harbiden elinde Fanny ile Zeski kesemedi.
オクターブを飛び越える。
Abi bunu da gördü bu gözler ya. Bunu da gördü ya.
俺
Adam Fanny ile Zeski kesemedi.
テンション上げていくよ。
Girmem ki, bana ne. Girmem oraya, umurumda değil. Ölün. Tamam, en azından Sisi yeni kesti de. Lord'u alacaklar, yapacak bir şey yok. Hayatta girmem o Lord'a.
歌で世界 中をしびれさせてあげる。
Unut. Unut o işi. Lan oğlum önce yazmayı öğren ya.
音楽の力で屈な人生を打ち破るのよ。
Girmem oraya. Ruby var orada. Kerry var.
私の歌声
Kerry'e vursam misilleme açacak. Ruby'ye vurmaya çalışsam çekip kestirecek. Cansız zaten ortalıkta cirit atıyor. Bekliyorum o gerizekalı önce bir çarpsın da. Yin de muhtemelen Johnson'ın içinde. Aa değilmiş. Franco ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya? Ha bizim Fanny ölmüş yine.
ぬいぐるみじゃない私の最高のファンよ。
Şaşırmadım. Bak vuruyorum yine. Yine vuruyorum ama yok.
音
Kes şunu bak bak eritiyorum adamı ya hadi.
サビは私のもの。
Arkadaşım bir Ruby'yi kesmek bu kadar zor mu?
ショータイムよ。
Defol git sen de Zesk ya. Öl.
ターブを飛び越える。
Salak. Öleceğim değil mi? Öleceğim. Ya biliyorum abi.
割れて。
Allah'ım sen benim beynime, yani beynimi koru ya. Yemin ediyorum yani Tanrı beynimi korusun. Başka hiçbir şey istemiyorum ya. Allah'ım ben de bunlar gibi gerizekalılaşıyorum ya. IQ seviyem düşüyor bunların yanındayken. Salak salak hareketler yapıyorum. Kafayı yiyeceğim ya. Bak. Bak. Bak izle Fanny'yi bak. Bak bak bak. Baba ölecek bak. Kerry'e ölecek. Utanmasa Kerry'e ölecek.
Girme Sisi, girme, öleceksin. Girme.
私のマイク取り
Girme, yumruğu vuracak Kerry şimdi sana.
これからはこういうのが流行るわ。オクターブを飛び越える。
Sal şuraya da bana.
言葉が通じなくてもメロディー は伝わって くれる。
Sal şuraya da canımı sıkma.
俺
Ben de killini çalarım o zaman.
世界に私たちの名を知らしめるのよ。
Bak vur şuna. Adamlar Lord'u aldı tabi. 3 kişiler oğlum bak.
ことはない。
Bir kere bağlasam şu Q'yu.
証明してみせる。
Pardon Q diyorum, W. Bir bağlasam, bir ilham bassam keseceğim hepsini.
オクターブを飛び越える。
Oğlum Lord'u ben mi tanklayayım?
俺
Aha, geldik.
いい歌詞はいつもいいしているものよ。
Bak bak yamuldu yamuldu yamuldu.
オクターブを飛び越える。
Abi yok, adamlar hasarımı da tamamlamıyor ya. Onu da yapmıyorlar.
オクターブを飛び越え
Ne hasarımı tamamlıyorlar, ne benim için pozisyon yapıyorlar. Hiçbir şey yok abi adamlarda. Hiçbir şey yok. Ne yapacağım ben sizinle ya? 11 asistim var abi. 11 asist ne demek ya? ADC'ye 11 asist ne demek?
る。は ぬいぐるみじゃないわ。私の最高のファンよ。テンポ上げて。声のウォーミングアップをさせて。あー。俺
Bak o Zeske bak.
オクターブ を飛び越える。
Hayvan seni.
心を込めて。オクターブを飛び越える。
Aha. Nasıl çektin? Lan yürü git.
オクターブを飛び越える。
Oradan beni çekmene imkan yok.
まだま だリハーサルよ。
Oğlum yürü git bak, Ruby'nin menzilini biliyorum yani. Ben de Ruby oynuyorum. 9000 maç savaşçı main'im yani. Ruby'yi de biliyorum yani az çok. Oradan çekemezsin.
音楽の力で窮屈な人生を打ち破るのよ。
Görüş ver bana, görüş ver.
言葉 が通じなくてもメロディーが語ってくれる。
Adam ulti attı.
オクターブを飛び越える。
Bak eridi, eridi, eridi. Eritiyorum lavuğu bak. Kaçıyor abi, yok kaçıyor.
ショータイムよ。
Zest geldi. Direkt çıkarım. Umurumda olmaz.
いい歌手はいつもリードしているものよ。
Zesk'i gördüğüm yerde topuklarım ben abi. Şimdi ultim yok. 14 saniye safe kalmam lazım. Çünkü yani her ne kadar doğa rüzgarım olsa da korumuyor yani yeniden. İlla ki hasar atıyor. İki vuruşluk canım var zaten. Oo nasıl geliyor baba baba. Lavuğa bak sen. Yinoş. Aha Zest gelmiş. Görmedim lan herifi. Ananın nikahı, ananın nikahı. O ne? Abi yürü git, bu kadar vuramaz. Vurmaması lazım bu kadar ya. Lan yürü git. Ne suru? Sur vereceksen defol git, AFK kal ya. Abi bak beni korumayı akıl edemeyecek kadar geri zekalı bunlar. Ya şunu akıl etmekten acizsiniz ya. 1v9. Hiç kimse kusura bakmasın, ben 1v9 attım. Bunu da kimse inkar edemez. 1v9 attım abicim. Kimse kusura bakmasın.